Verilen rampa modelinin eğimi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Sevgili arkadaşlar, eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. O halde 6 bölü 10'dan %60 olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen rampa modellerinden hangisinin eğimi %40'tır? Arkadaşlar eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. O halde A seçeneğinin eğimi 1, 2, 3, 4 burası. 1, 2, 3, 4, 5 burası. 4 bölü 5 olur. 20 ile genişletirsem 80 bölü 100'den %80 yani 0,80 olur. B'ye geldim. Burası 2. Burası 5. 2 bölü 5. 20 ile genişlettim. 40 bölü 100'den %40 yani 0,40 olacağından doğru cevap B seçeneğidir. Bir otomobilin aşağıda verilen yollardan hangisini çıkarken daha fazla zorlanması beklenir? Arkadaşlar daha fazla zorlanması demek eğiminin daha büyük olması demektir. Yani hangisinin eğimi daha büyüktür diye soruyor bize. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. O halde A'nın eğimine bakalım. 2 bölü 10 yapar. Buradan 10 ile genişletirsem %20 demektir. B'ye bakıyorum. 1 bölü 4. 25 ile genişletirsem 25 bölü 100'den %25 yapar. C'ye baktığımda 3 bölü 4. 25 ile genişlettiğimde 75 bölü 100'den %75 demektir. D'ye geldiğimde 5 bölü 15 1 bölü 3 olur arkadaşlar. O da yaklaşık olarak %33 gibi bir değeri vardır. En büyük eğim %75 ile C'ye ait olduğundan doğru cevap C seçeneğidir.
Luna Park'ta bulunan bir tren yolunun modeli yukarıda verilmiştir. Modele göre tren yolunun kırmızı kısmının eğimi yüzde kaçtır? Arkadaşlar eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Şimdi bakalım şöyle bir modelleyelim burayı. Burası 20. Tamamı 200 olduğuna göre buraya 180 kaldı. Bunun tamamı 3 metre yani 300 santimetre. 20 burada, 30 burada, 50 gitti. Buraya 250 kalır. O halde eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olduğundan 180 bölü 250'den 18 bölü 25, 4 ile genişletirsem 72 bölü 100'den %72 olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda denklemleri verilen doğrulardan hangisinin eğimi 1 bölü 3'tür? Sevgili arkadaşlar, y eşittir mx artı n ifadesinde m, ax artı by artı c eşittir 0 ifadesinde de eksi a bölü b bize eğimi verir. O halde birinci denklemde x'in katsayısı olan 3 eğimdir. B'ye baktım. Eksi 2 bölü eksi 6'dan 1 bölü 3 olur. O halde bunun eğimi 1 bölü 3. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Verilen rampa modelinin eğimi %15 olduğuna göre rampanın yerden yüksekliği kaç metredir? Arkadaşlar eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Bu %15 yani 15 bölü 100'e eşitmiş. O halde buna x dersem x bölü 40 yapar. 5 ile sadeleştirdim. 23, 20'ye böldüm 1, 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 6 metre olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda birim kareli kağıt üzerinde verilen T noktasından E doğrusu geçmektedir. Buna göre T noktasından geçmekte olan E doğrusu hangi noktadan geçerse doğrunun eğimi 0,25 olur. Arkadaşlar eğim 0,25 yani 25 bölü 100 yani 1 bölü 4 olması isteniyor. Eğim neydi? Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıydı. Şimdi T noktasından geçecek ve dikey uzunluk 1, yatay uzunluk 4 olacak. Şöyle olmaz mı arkadaşlar? Bakın burası 1, burası 4. Demek ki diğer geçtiği nokta K noktası olmalı. Doğru cevap A seçeneğidir.
Koordinat sisteminde verilen K doğrusunun eğimi eksi 2 bölü 3 olduğuna göre A değeri kaçtır? Arkadaşlar eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Eksi 2 bölü 3 eşittir. Burası A, burası 6 birim olduğuna göre A bölü 6 dersek 3A eşittir eksi 12, A eşittir eksi 4 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda bir rampa modeli verilmiştir. Verilen model üzerinde aşağıdaki düzenlemelerden hangisi yapılırsa eğim %20 olur? Arkadaşlar eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur. Şimdi tek tek seçenekleri uygulayalım. Dikey uzunluk 20 cm azaltılırsa 20'ye 160 olur arkadaşlar. Bakalım 20 bölü 160 1 bölü 8, o da 0,125 olur. %20'ye eşit değildir. B'ye geçtim. Yatay uzunluk 40 cm arttırılırsa. Yatay uzunluk 40 cm arttırılırsa arkadaşlar burası 200, burası 40 olur. 40 bölü 200'den 1 bölü 5 olur. Onu da 20 ile genişlettiğimde 20 bölü 100'den %20 olacaktır. O halde doğru cevap B seçeneğidir. Bir binanın acil çıkış kapısı kaldırımdan daha yüksek olduğu için kapının ön kısmına yükseklikleri 20 cm, derinlikleri 125 cm olan 3 basamaklı bir merdiven ve bu merdivenin yanına engelli rampası yapılmıştır. Buna göre engelli rampasının eğimi kaçtır? Arkadaşlar eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Şimdi bakalım. 125, 125, 125, 3 tane 125, 375 santimetre yatay uzunluk. 20, 20, 20, 60 santimetre dikey uzunluk. O halde eğim 60 bölü 375 yapar. 5 ile sadeleştirirsem 12 bölü 75 olur. 3'e bölersem 4 bölü 25 olur. 4 ile genişletirsem arkadaşlar 16 bölü 100'den 0,16 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Verilen koordinat sisteminde K eksi 2,0 noktasından geçen doğrunun eğimi 1 bölü 2'dir. Buna göre bu doğru aşağıdaki noktaların hangisinden geçer? Şimdi buradan geçen doğrunun eğimi 1 bölü 2. Arkadaşlar eğim neydi? Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıydı. Bu 1 bölü 2'ymiş. O halde 2'ye 1 olacağından şuradan geçecek. 2'ye 1 olacağından şöyle gidecek arkadaşlar. Bakın nereden geçti? 4 numaralı noktadan geçti. O halde doğru yanıt D seçeneğidir.